E, merhabalar, ben Ümit Meriç, İstanbul Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümünün e, emekli öğretim üyesiyim.
yirmi bir otuz yaş kategorisinde yarışmada yer alacak arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Aynı zamanda hacıyım ve bir Üsküdarlıyım. E, bütün bu özellikler bir araya gelince muhterem başkanımızdan rica ettim, ben de yarışmaya katılmak istiyorum dedim. İnşallah birazdan e, kendi yaş grubumdan yirmi yaşındayım, e, yarışmaya iştirak edeceğim.
Yarışmaların hemen ardından ödül töreni gerçekleştirilecek.
Kazanmak gibi bir amacım yok, sadece gençlere örnek olmak istiyorum. Ee, ve Sayın Başkanıma e, bir mesajım var. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş Beyefendi'ye de ikinci bir mesajım var. Ee, sevgili başkanım, benim çocukluğum Üsküdar'da geçti ve ben Üsküdar'da denize girerek Fethi Paşa'dan, Paşa Limanı'ndan yüzmeyi öğrendim.
yirmi bir otuz yaş kategorisindeki kıymetli sporcular, lütfen yerlerinizi alınız ve bonelerinizin numaraları öne gelecek şekilde bonelerinizi takınız.
Ee, fakat bugün Üsküdar'da bir yüzme havuzu yok. Sizden bir kapalı yüzme havuzu yapmanızı Üsküdarlılara rica ediyorum.
Bone numaraları öne gelecek şekilde bonelerinizi takınız.
Ee, bunun haftada iki günü hanımlara ait olsun, iki günü beylere ait olsun, üç günü de karma olsun lütfen. Bu sizden özel ricam.
Sevgili sporcu arkadaşlar, diğer yarış tamamlanmadan hiçbir sporcunun suya atlamaması gerekiyor.
İkinci ricam biraz daha büyük. Ee, Sayın e, Belediye Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Başkanı Kadir Topbaş Beyefendi, buradan saygılarımı arz ediyorum.
Lütfen biraz daha açıkta durabilirsiniz.
Yapmış oldukları başkanımın da, Büyükşehir Belediye Başkanımızın da hizmetler hepimizin e, takdirini kazanıyor.
Henüz diğer yarışma tamamlanmadı.
Kendilerine teşekkürlerimizi ifade ediyoruz.
Sevgili sporcular, biraz geride durabiliriz.
Fakat İstanbullular yeterince denizle temas edemiyorlar.
Diğer yarışma tamamlanmadan hiçbir sporcumuzun atlamasına izin vermiyoruz.
İstanbul bir deniz şehri, iki denizin arasında olan bir şehir. Dünyanın başka hiçbir yerinde olmayan güzellikte bir boğazımız var ve Marmara Denizimiz var ama biz İstanbullular hala denize İstanbul'da giremiyoruz.
yirmi bir otuz yaş kategorisinde yer alan ve bugünkü mücadelede yer alacak sporcular, lütfen yerlerinize.
Bunun için Marmaray gibi çok büyük teşebbüslerin yapıldığı, Kanal İstanbul gibi projelerin üzerinde çalışmalar yapıldığı bir dönemde Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da dahil olmak üzere bütün bizi yöneten sevgili ve saygı duyduğumuz ekipten bir ricam var. O da malumunuz İstanbul'un açıklarında adalar var. Bunlardan Yassıada yakında bir müze olarak düzenlendi. Hayırsız Ada, namı diğer Sivri Ada ise hiçbir işe yaramıyor. Burası İttihatçılar zamanında İstanbul'un köpeklerinin bırakıldığı ve köpeklerin birbirini yediği ve yok olduğu çok acı hatırası olan bir adadır. Fakat İstanbul'a bu kadar yakın bir adanın bulunması bence o kötü hatırayı silmek için bir şans olarak değerlendirilmeli. Burada gerekli fizibilite araştırmaları yapılmalı ve Sivriada, namı diğer Hayırsız Ada, İstanbullulara bir deniz ve su sporları tesisi olarak hazırlanmalı.
Ricam budur, plajlar yapılsın, su sporları tesisleri yapılsın, turistik lokantalar yapılsın ve insanların gidip orada kalabileceği küçük evler yapılsın.
Ben de sıcağı sıcağına size bir müjde vereyim.
Buyurun.
Çengelköy Su Sporları projemizi başlat. İki tane yüzme havuzumuz var. Bir tanesini tamamen bayanlara ayırdık. Bir tanesini tamamen beylere ayırdık. Bir tane de karma var. Temelini attık.
Çok teşekkür.
Başladık. Onu size burada müjdeleyeyim ama biraz proje ilerleyince basına tanıtacağız.
Tamam, zaten benim temennimi siz gerçekleştirmek üzeresiniz.
Eyvallah. Evet. Yola başladık.
Tebrik ve teşekkür ediyoruz efendim. Hepinize teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Sayın Başkanımız ve sporcularımız basına demeçlerini veriyorlar.
Ya şöyle geç, geç. Geç.
Katibim Şenlikleriyle ilgili genel bir bilgi alalım. Bugün artık son gününe gelindi. Artık yirmi üçüncüsü düzenlendi.
Evet, son güne geldik. Doğru. Şimdi şöyle, ilk başta başlarken şenlik diye başlamış. Şimdi biz Uluslararası Katibim Festivali'ne dönüştük. İçerisinde kültür var, sanat var. İnsanları kaynaştıran, bir araya getiren ve katılımcının en önemli etken spor olduğuna inanıyoruz hepimiz. Bu anlamda da madem on dört kilometre bir sahilimiz varsa mutlaka içerisinde yüzme olmalı dedik. Ve ikincisini bu sene düzenliyoruz. Ee, Yüzme Federasyon Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. Bugün bütün kayıtları onlarla beraber yaptık. Ve bir yandan sahil korumak, e, emniyet güçlerimiz çok ciddi bir şekilde tedbirlerini alıyorlar. Ayrıca askeriyemizden de tedbirler aldık, deniz kuvvetlerimizden. Yani çok üst düzeyde tedbirler alıyoruz ama kayıtları yaparken mutlaka federasyona kayıtlı olan yüzücülerimizi alıyoruz. E, beraberinde beş gün, bugün beşinci gün, e, içerisinde kum sanatının olduğu, fotoğraf yarışmasının e, gerçekleştiği, futbol müsabakasının gerçekleştiği, basın mensuplarımızla beraber bir futbol müsabakası da gerçekleştirdik. Üsküdar'da dolu dolu bir beş günü, kültürün, sanatın, sporun buluştuğu bir beş günü yaşıyoruz. Tarih ve kültür şehri Üsküdar'ımıza yakışır faaliyetlerimizi bundan sonra da devam edeceğiz.